Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Adıyaman İl Jandarma Komutanlığı ekipleri örgüt üyesi Ali Karayılan'a operasyon düzenledi. Jandarma ekipleri Ali Karayılan'ın ikamet ettiği merkeze bağlı Doğanlı köyündeki evine baskın yaptı. Evinde yakalanan şahıs gözaltına alınarak İl Jandarma Komutanlığı'na getirildi. Şahsın iki bin on beş yılında Adıyaman Çelikhan Karayolu yakınlarında bulunan Koçali Baraj İnşaatı'nda beş iş makinesinin yakılmasını planlayan Bazar Elçi Kod adlı Abuzer Arıca isimli teröristi evinde ağırladığı öğrenildi. Ali Karayılan'ın Çelikhan Karayolu'nda çadır kurma eylemini gerçekleştiren kişileri de organize ettiği öne sürüldü. İl Jandarma Komutanlığı'nda sorgusu tamamlanan Ali Karayılan Adıyaman Adliyesi'ne sevk edildi. Burada mahkemeye çıkarılan şahıs örgüt üyeliğinden tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şahıs adli makamlarda verdiği ifadesinde teröriste yemek verdiğini de itiraf etti.